Traktörün üstünde oturuyoruz ama depomuz boş. Alacak gücümüz yok. Şu depo 2,5-3 milyona doluyor. Değil tarla sürmeyi, makineyi normal çalıştıramıyor yani. 5700-5600 liraydı mazot. Şimdi 28-29 bin lira oldu mazot. Tarlamı süremiyorum ben. Vallahi süremiyorum, billahi süremiyorum ben ya.
Devlete dökenlere veriyor. Dışarı veren ne yapsın bunu? Alamayacak mı bunu yani? Böyle kanun olmaz aslında.
Ofise herkes dökebiliyor mu peki?
Kapalı. Daha açılmadı doğru düz. Kimse dökemedi.
Dökemiyor herkes. Herkes dökemiyor.
Millet hep tüccara verdi.
Bir de açılmadı.
Millet hep tüccara verdi.
Bölgemizde hasat tamamlandı değil mi şimdi?
Bitti. Bitti. Hasat diye bir şey kalmadı.
Çiftçinin elinden çıktı. Hala ofis hiç buğday almadı.
Hiçbir buğday, bir gram Almadı.
Açılmadı.
Almadı. Bir kilo gene çiftçinin buğday kalmadı.
Ofis açılmadı.
Hepsi tüccarın elinde şu anda.
Bizim burada buğday erken çıktı.
Evet. Niye süremiyorsunuz bu tarlayı şu anda?
Mazotumuz çok pahalı.
Mazot çok pahalı.
Evet, çok pahalı. Mazot.
Ne ekecektiniz?
Soya ekecektim.
Soya ekecek.
Ayhan Efendi soya ekecektim buraya. Ve mazot pahalı olduğundan yaklaşamıyor bile şeyin Haziran 11 olmuş, daha ürün ekecek bundan sonra.
Yani bu yıl şöyle diyebilir miyiz? İkinci ürün ekimler, buğdaydan sonraki ekimler genellikle ovada boş kalacak.
%50'si boş kalabilir.
Çoğu boş kalacak.
Çoğu gecikti yani. Bu zamanda daha erken ekiliyordu. Bitmiş olacaktı bu.
Zaten gübre de atılmadı bu buğdaylar ekilirken.
Evet. Gübre de atamadık.
Tamam.
Evet sen aldım 2 milyonluk gübreyi bu sene 14-15 milyon.
Taban fiyatı beğendiniz mi? 6 lira açıkladı.
Öyle.
Yetersiz
Öyle.
Açıklamasa daha Açıklamadan önce 6.75-7 liraya alınıyordu.
Bunu tüccara destek
7.
Buğday hasat edilmiş ama tarla sürülmemiş. Neden sürülmedi bu tarla?
İşte buğdayı hasat ettik, biçtik ama ikinci ürün ekeceğiz yerine mazot çok pahalı. Dönüme 5-6 litre bunu imar etmemiz için, ikinci ürün ekebilmemiz için mazot harcamamız lazım. Günden güne fiyatlar uçuyor. Yetişemiyoruz ki.
Bu 30 liraya dayandı mazot fiyatları. Çiftçi nasıl karşılayacak bunu?
Vallahi çiftçi karşılayamayacak ama bize buğday, mazot gübre desteği veriliyor. Bir yıl sonra veriliyor. Bu yılki rakamlardan veriliyor. Para pul oluyor bir yıl sonra verilene kadar. Yani bize mazot versinler, gübre versinler, bize para vermesinler. Bizi böyle desteklesinler.
Siz ne üretiyorsunuz?
Buğday, narenciye, pamuk, bu tarz şeyler yani genelde.
Tarımsal üretimde maliyetler çok arttı.
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz?
Evet, doğrudur, çok arttı. Arttığından dolayı biçtiğimiz şu tarlayı şu an boş bırakmak zorunda kaldık. Yani eskiden doldurduğumuz depo fiyatına bakarsak 350 bilemedin 7 lirayken 700 lira olmuştu. Ama bu sene şu an 3 milyara kadar dayandığı için yani 3 milyarla süreceğimiz yer ya 40 dönümdür ya 50 dönümdür. O da çizeri batıramamak, yüzünü karalamak bu şekilde yani. Gübre maliyetlerini derseniz onları kısıyoruz. Yani eskiden 70-80 kilo attığımız gübreyi şu an 35-40 kiloya kadar kıstık. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Çiftçi traktörünün anahtarını bile çalıştıramıyor, çeviremiyor.
Doğrudur, doğrudur.
Mazotlar çok yüksek. Nasıl karşılamayı düşünüyorsunuz?
Vallahi dediğim gibi işte boş bıraktık. Yapacak bir şey yok yani, başka ihtimaller yok. Elimizdeki olan bütün olanakları değerlendirip tarlayı ekmemek daha mantıklı olduğunu düşünüp vazgeçtik.
Siz ne üretiyorsunuz?
Ben şu anda pamuk, mısır, buğday.
Mazot fiyatları 30 liraya dayandı. Nasıl mazot alabiliyor musunuz? Tarlayı sürebiliyor musunuz?
Şu anda tarlayı süremiyoruz. Çünkü bir traktörün deposu 80-100 litre mazot alıyor. 3000 lira. Dayanacak gücümüz kalmadı.
Peki tarlayı, bahçeyi nasıl sürüyorsunuz, işliyorsunuz?
Şimdi eskiden iki defa, üç defa sürüyorken şimdi bir defa yüzünü karalayıp su koyuyoruz yani fazla mazot harcayamıyoruz.
Maliyetler çok mu yüksek?
Çok yükseldi maliyetler. Yani bu işin altından kalkacak durumumuz yok.
Peki ürün fiyatları sizi mutlu ediyor mu?
Şimdi ürün etmiyor. Cumhurbaşkanımız buğday taban fiyatını açıkladı. 6 bin lira açıkladı. Normal bıraksaydım bunu 7'nin üzeri 8'e kadar çıkabilirdim bu buğday. Ama şu anda 6 bin lira fiyat veriyorlar buğdaya. Dayanacak gücümüz kalmadı yani.
Şu anda Adana'da çiftçilerimizle beraberiz. Çiftçilerimiz buğday hasatını yapmış, anız bir şekilde bekliyor. Tarlasını süremiyor, ikinci ürün ekecek. AKP eliyle ülkemizdeki ekonomik kriz her geçen gün derinleşiyor. Bu ekonomik kriz de bugünlerde adeta tarihi bir zirve yaptı. İşçisinden çiftçisine, esnafından memuruna herkes inim inim inliyor. Çünkü üreticiler üretemiyor, memurlar, işçiler alım yapamıyor. Bundan dolayı vatandaşlarımız çok büyük bir sıkıntı içerisinde. Bazılarının tuzu kuru olabilir. Ama sözünü ettiğimiz sektörler çiftçisi, işçisi, memuru açız diyor, ekmek alamıyoruz diyor. Vatandaş ekmek almak için bayat ekmeği bekliyor. Şu anda marketlerde yarım litrelik su bile 3 lirayken et fiyatı ateş pahası olmuş. Vatandaş yanına yaklaşamazken üreticinin mazotu da zam numaratörü gibi, çarkı felek gibi her gün artıyor, 30 liraya dayandı. Geçtiğimiz sene 6 liraydı, bu sene 30 lira. 5 kat artan bu fiyatla üretici traktörünün kontağını bile çeviremiyor. Üretici 30 liraya üretecek, nakliyeci bunu ürettiği ürünleri şehire taşıyacak, tüketici de satın alacak. Bunun artık mümkünatı yok. Buradan AKP iktidarına sesleniyoruz. Üreticinin feryadını duyun. Çiftçinin feryadını duyun. Vatandaşlar perişan halde duyun. Vatandaşımız, üreticilerimiz taş mı yiyecek? Tuzu kuru olanlara buradan soruyorum. Çözüm iktidarın elinde.